Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde ikinci dereceden eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Önce bir hatırlatma yapalım. İkinci derece denklem neydi arkadaşlar? A, B, C birer reel sayı ve A farklı sıfır olmak üzere. Eğer bizim elimizde ax kare artı bx artı c eşittir sıfır tipinde bir denklem varsa eşitlik olduğu için buna denklem ismini ikinci dereceden bir bilinmeyenin denklem ismini veriyoruz. Ama eğer bizim karşımıza ikinci dereceden bir ifade ax kare artı bx artı c, bakın küçüktür, küçük eşittir, büyüktür, büyük eşittir sıfır gibi bir ifade bizim karşımıza çıkarsa buna ikinci dereceden eşitsizlik adını veriyoruz arkadaşlar. İkinci dereceden eşitsizlik sorularını çözerken ilk yapmamız gereken şey denklem sıfıra eşitmiş gibi düşünüp arkadaşlar kökleri bulmamız gerekiyor. Denklemi sağlayan, önce denklemi sağlayan x değerleri var mı yok mu? Yani kök var mı yok mu? Ona bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Araştıracağımız ilk önce bu. Şimdi diyelim ki arkadaşlar köklerin varlığını nasıl araştırıyorduk hatırlayın. Birinci yöntemimiz ne demiştik? Çarpanlara ayırıyorduk. İkinci yöntemimiz neydi arkadaşlar? Delta'ya bakıyorduk. Delta eşittir b kare eksi dört a c olmak üzere delta'ya bakıyoruz. Şimdi şunu hatırlayın. Delta neye eşit arkadaşlar? Delta bir sayıya eşitti. A B C bir sayı olduğu için delta da bir sayıya eşitti. Peki bir sayı için kaç farklı durum vardı arkadaşlar? Hatırlayın. Birinci durumumuz neydi? Delta sıfırdan büyük olabiliyordu. İkinci durumumuz delta sıfıra eşit olabiliyordu. Üçüncü durumumuz ise delta sıfırdan küçük olabiliyordu. Delta sıfırdan büyük olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar hatırlayın. İki tane reel kök var. İki reel kök var. Delta sıfıra eşit olduğu zaman bir tane kök var. Bir tane reel kök var. Hatırlarsanız bununla ilgili bilgileri vermiştik arkadaşlar diğer videolarımızda. Eşit kök var, çözüm kümesi bir elemanlı, x bir eşittir x iki gibi ifadeler varsa delta eşittir sıfırdı. Delta sıfırdan küçük olduğu zaman ise arkadaşlar reel kök yok diyorduk arkadaşlar. Bunları unutmuyorsunuz. Şimdi geldik durumlarımızı incelemeye. Eğer delta sıfırdan büyükse arkadaşlar, delta sıfırdan büyükse bize verilen denklemin x bir ve x iki gibi iki tane kökü vardır. Bakın bu çizdiğimiz düz çizgi arkadaşlar sayı doğrusunu temsil eder. Uç nokta burada eksi sonsuz vardır. Burada ise artı sonsuz vardır. x bir ve x iki şöyle çiziyorum. Kök olduğunu belli etmek için de şöyle yuvarlaklar koyuyorum arkadaşlar. Bununla ilgili farklı gösterimler vardır. Kafanızda kendiniz bir kod oluşturun. Ben direkt yuvarlak koyuyorum. Kök olduğunu belli etmek için. Bundan sonra geçiyoruz işaret incelemesine. Arkadaşlar işaret incelemesi yaparken bakacağımız yer denklemde en yüksek dereceli terimin katsayısıdır. E burada en yüksek derece x kare olduğu için bunun katsayısı da a'ya bakmamız gerekiyor. En sağdan başlıyorum bakın. A'nın işareti.
Köke geldiğim için işaret değiştiriyorum. A'nın işaretinin tersi, işaretinin tersi. Köke geldiğim için x bir kök olduğu için bir daha değiştiriyorum. Burası yine A'nın işareti şeklinde olacaktır. Yani buraya baktığım zaman eksi artı eksi veya artı eksi artı şeklinde gidecektir. Bize verilen eşitlikte arkadaşlar eğer küçükse bu bölgelerden eksi olanları taramamız gerekiyor. Eğer büyükse de artı olanları tarayıp gitmemiz gerekiyor. Şimdi geçtim delta eşittir sıfıra. Delta sıfıra eşit olduğu zaman ne oluyor hatırlayın arkadaşlar. Bir tane kök var demiştik. E bir tane kök varsa da bu x bir eşittir x iki oluyor. Bunu göstermek içinse arkadaşlar şöyle bunun başına genelde bir yıldız koyarız. Bu yıldızın anlamı şudur. Arkadaşlar eksinin çift kuvveti de artıdır. Artının çift kuvveti de artı olduğu için burada bakın yukarıda işaret değişikliği yapıyorduk. Eğer delta sıfıra eşitse de işaret değişikliği yapmıyoruz. Yani bizim fonksiyonumuz A'nın işareti neyse, A'nın işareti neyse kökten çift kat köklerden geçiş yaptığımız zaman işaret değişikliğine uğramadan yine A'nın işaretinin aynısı olacaktır arkadaşlar. Buna göre eğer denklem küçükse eksi varsa eksiyi tarıyoruz. Artı büyükse artı varsa artıyı tarıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçtik buraya delta sıfırdan küçükse arkadaşlar. E delta sıfırdan küçükse benim herhangi bir köküm olmayacak arkadaşlar. Kök olmak için ben şu sarı çizginin üzerine herhangi bir şey yazamayacağım. O zaman ne, neyle başlıyorum ben sağ tarafta hatırlayın. A'nın işareti, A'nın işareti mi? O zaman bu fonksiyon her tarafta A'nın işaretinin aynısı şeklinde kodlanacaktır arkadaşlar. Şimdi burada size vermem gereken önemli bilgi var arkadaşlar. Bazen diyor ki bize arkadaşlar bir fx fonksiyonu veriyor. İşte fx eşittir ax kare artı bx artı c. Size küçük sıfır verebilir arkadaşlar. Büyük sıfır verebilir. Önemli değildir. Size diyecek ki ama buradaki kilit kelime şudur arkadaşlar. Bakmanız gereken her x için her x için sağlanıyorsa gibi bir bilgi varsa arkadaşlar, her x için sağlanıyorsa kök yok demektir. Eğer verilen denklemin kökü yoksa da biz biliyoruz ki bu denklemin nedir arkadaşlar? Deltası sıfırdan, özür dilerim şuraya arkadaşlar yazamadım. Kök yoksa neyi biliyoruz arkadaşlar? Bu denklemin deltası sıfırdan küçük demektir. Daha sonra şuna bakacaksınız arkadaşlar. İşaret incelemesine baktığımız yer neydi arkadaşlar? A'nın kendisi değil miydi? Bakın hep A'da başladık değil mi arkadaşlar? A'nın kendisi. Eğer verilen denklem sıfırdan küçükse A sıfırdan küçük olacaktır. Eğer verilen denklemin kendisi sıfırdan büyükse yine delta küçüktür sıfır kesin, A da büyüktür sıfır olacaktır. Bakın denklem sıfırdan küçükse A sıfırdan küçük olması gerekiyor. Denklem sıfırdan büyükse A da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.